Uyku apnesi nedir?
Uyku apnesi uyku sırasında tekrarlayan aralıklarla solunumun 10 saniye veya daha uzun süre durmasıyla karakterize bir hastalıktır. Toplumda çok sık görülmekte. En önemli belirtileri arasında horlama, solunumun durması, tanıklı apne diyoruz biz buna. Solunumun durmasıyla beraber gündüz aşırı uyku hali bizim çok sık gördüğümüz 3 semptom. Tanıklı apneyi biraz açmak istiyorum.
Hı hı.
Aslında bu hastalar bize yatak partnerlerinin zoruyla gelirler. <laughs> Biz hastaya sorarız, şikayetiniz nedir? Benim bir şikayetim yok ki, eşim benden çok şikayetçi. Nedir peki problem? İşte horluyormuşum, horlarken nefesimi tutuyormuşum. Biz en çok karşımıza çıkan şikayet eşlerin şikayetidir bu hastaların tanı konulmasında.
Peki çeşitleri var mı uyku apnelerinin?
Tabii var. Tıkayıcı uyku apnesi dediğimiz obstrüktif uyku apnesi, üst hava yollarının uyurken tıkanmasına bağlı olarak meydana gelen solunum durmasıyla karakterize bir durumdur. Santral uyku apnesi ise beyinden uyku sırasında nefes al komutunun gitmediği durumlarda meydana gelen bir durumdur. İkisi çok farklı. Belirtileri aynı, tedavileri yaklaşık benzer, ancak isimleri farklı, mekanizmaları farklı.